Arkadaşlar kanalıma yeniden hoş geldiniz. Uzun süredir video çekemiyordum, özür dilerim. Tabletim geldi. Bir dakika. Ay. Neyse. Birazdan aşağı ineceğim tabii ki de. Formamlayım. Size üzücü bir haberim var. Çocuğum bir dur. Hani benim kedim var ya, Atlas arkadaşlar. O kaçtı. Biz onlar karaya kaçtı diyoruz. Çünkü gerçekten karaya kıza kaçtı. Sinirim bozdu. Kısırlaştırdık ve o kedi yerine, Atlas yerine bunu aldık. Tabii Atlas'ın yerini tutuyor mu? Tırnağına bile geçemez tabii ki de. Ama tatlı mı tatlı, kuyruğuna bakın. Ay. Koca götlü. Para bimbo. Ben para bimbo. Dur bir dur bir dur bir dur. Heh, yat. Tabii ki de çok tatlı fotoğraflar var. Aa! Isırma. Tabii Atlas kadar çok ısırmıyor. Bu arada bu benim telefonum değil. Yani artık benim de. Annemin de. Eski telefonumla vedalaştım. Tabii hala kullanıyorum ve hala Atlas var. Ve tabletim de burada. Peki şunlara bakar mısınız? 1, 2, 3. Telefonumun, tabletimin. Gelirken de tablet kırıldı. Her neyse arkadaşlar. Şimdi ben bu telefonla aşağı ineceğim. Çünkü bu telefon, o telefon olmaz yani artık eskidi ve hattım da bu telefonda. Satacağız biz üçünü, kendime iPhone alacağım. Üçünü derken tabletimi değil tabii ki de. Ablamın eski telefonu, ablamın da artık iPhone var. Ve bir dakika ya, artık küçük geliyor bu pantolon, bana aldıracağım. Bu kedi de çok tüy döküyor arkadaşlar. Her şeyden ziyade çok tüy döküyor. Peçete. Burası çok bayağı dağınık. Ay bu da bitmek üzere. Çok kısaldı, sinirim bozuyor. Ama tabii ki de bu arada bu eskisi artık 5 yıldız ama hala güzel. Ve parmağımı kestim. Çok zekiyim ya, zeka. Bu arada tabii ki de Atlas'ın yatağına yatırmıyorum bunu. Benimle birlikte yatıyor. Bu da benim yerimi kaptı. Artık benden daha çok seviyorlar. Dayanamıyorum onu atmaya ya.
Atardım genelde ama biliyorsunuz hayvansever bir insan olduğum için atamıyorum. Her neyse, aşağıda da video çekebilirim çocuk. Şu an görüşürüz. Büyük ihtimalle merdivenden inerken edit falan yaparım diye düşünüyorum. Bay bay. Her kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada 20 abonemiz de eski ilk kameramanımın yüzünü göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Bu arada önce terliklerime bakın. Terliklerime bakın. Crocs giyiyorum. Alt peki. Kirlenmiş bayağı. Temizleriz. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? <gasps> Ben bir arkadaşlar günlük rutinimizi de çekelim bari. Öyle gidelim. Bana bak çocuk, hadi sen yemeğini ye. Ay. Tövbe estağfurullah. Bana bak, kapatma tuşuna basarsan seni gebertirim tabii. Ne dönmek insanlara ya. Suyunu iç anne, ben sana su koyarım. Atlas'ın yerini asla tutmuyor bu arada. Hiçbir zaman tutacağına şey diyorum artık arkadaşlar kediye. Biliyor musun, senden önce de bir ya, sen çok yakışıklısın diyorum ama senden daha yakışıklısı da var diyorum. Yüz ifadesi değişiyor. O da benim oğlum diyor. Diyorum. Tam suyu var mı? Var. Yeter. Hadi bay bay.